Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte kırma yeşil zeytin kurmuştuk. on beş gün boyunca sabah akşam suyunu değiştirdik. Şimdi sıradaki işlemimiz zeytinimizi tatlandırmak. Gelin bunu birlikte yapalım. Zeytinimizin suyunu değiştirme günü bazen on beş gün, bazen de on beş günden fazla sürebilir. Bu zeytinin cinsine göredir. Bunu nasıl anlayabiliriz? Suyunu değiştirme esnasında bir tane zeytinin tadına bakaraktan anlayabiliriz. Eğer ağzımıza bir acılık bırakıyorsa suyunu değiştirmeye devam etmeliyiz. Eğer acılığı geçtiyse artık tatlandırma zamanı gelmiştir. Şimdi zeytinimizi dikkatlice açalım ve suyunu boşaltalım. Zeytinimizin suyunu boşalttık. Zeytinimizin şişesini tekrar kullanmayacağız ve şuradan keseceğim. Zeytinlerimizin sığabileceği ağzı kapaklı bir kaba dökelim. Zeytinlerimizi boşalttık. Zeytinlerimizi tatlandırmak için malzemelerimiz: üç yemek kaşığı kaya tuzu, bir yemek kaşığı limon tuzu ve su. Bir kaseye tuzumuzu, limon tuzumuzu döküyoruz ve kasenin alabileceği kadar su ilave ediyoruz. Limon tuzu ve tuzumuzu eritiyoruz. İsterseniz tuzu ve limon tuzunu direkt zeytinlerin üzerine döküp suyla eritebilirsiniz. İsterseniz tuzu ve limon tuzunu azaltabilirsiniz. Biz ekşi seviyoruz ve bize göre bir kaşık limon tuzu yeterli. Tuzumuz ve limon tuzumuz eridi. Zeytinimizin üstüne dökebiliriz.
Geri kalan kısmına da su ilave ediyoruz. Kapağını kapatıp şöyle bir iki tur sallıyoruz. Zeytinimizi çalkaladık. Limon tuzu ve tuzumuz iyice eridi. İki gün boyunca tuzun ve limon tuzun zeytinlerimizin içine işlemesini bekleyeceğiz. İki günden sonra kapağını açıp suyunun tadına bakacağız. Eğer limon tuzu azsa limon tuzu, tuz azsa tuz ilave edeceğiz. İki günden sonra zeytinimiz yemeğe hazır. Arzu ederseniz zeytinimizi servis yaparken üzerine zeytinyağı ve limon dilimi ekleyebilirsiniz. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayalım. Şimdiden teşekkür ederim. Zeytinimizi serin ve güneş görmeyen bir yerde muhafaza edebilirsiniz.